Sen uyandın mı? Karışık saçlım, sen kalktın mı? Günaydın. Günaydın, çok güzel uyudun bugün. Annem. Heh, ne oldu?
Hippie.
Aa, başka? Ne oldu sonra? Aşağı gidelim mi? Aşağı. Aşağı aşağı. Aa, ayak kalktı hemen. <laughs> Hani ceviz adam de bakayım. Hani ceviz adam? Söyle. Aşağı gidelim mi? Hadi gel. Hadi gel aşağı gidelim. Saçları karışık oğlum benim. Ah, baba hor yapıyor. Baba hor yapıyor. Babası kalk. Babası kalk hadi. Baba de kalk de. Kalk de babaya. Mama yiyeceğim ben de. Karnım acıktı de. Değil mi annem?